Malatya'da akrabalar arasında arazi meselesi yüzünden çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de ağır yaralandı. Olay Battalgazi'ye bağlı Meydan Mahallesi'nde meydana geldi. Akraba olan 5 kişi arasında arazi meselesi yüzünden başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavgada tüfekle açılan ateş sonucu vücutlarının çeşitli yerlerine isabet alan 2 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen jandarma ekipleri şüphelilerden 66 yaşındaki ONA'yı yakalayarak gözaltına alırken diğer şüpheli ise kaçarak izini kaybettirdi. Turgut Özal Tıp Merkezi'ne kaldırılan yaralılardan 56 yaşındaki MA burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Diğer yaralının ise sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Jandarma ekiplerinin kaçan şüpheliyi yakalamak için başlattığı çalışmalar sürüyor.